Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir oyuna karşınızdayız. Hep böyle şey e, böyle ses arayüzü falan dur durduruluyor. Ben de e, tamam'a basınca böyle ekran çıkıyor arkadaşlar. Neyse, hiç onunla uğraşmayalım. Bence direkt neyi oynayalım? Neyi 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 neyi? Arkadaşlar bence biz Türk tablete bir tane oyun biliyorum var ya, efsanevi bir oyun. Ama Türk tablet. Yani bir sürü oyun var içerisinde ama daha daha onda daha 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 iyi bir oyun biliyorum. İşte ona gireceğiz. Kick the ball. Bilenler vardır biliyorum. Bir kez bilenler vardır. Dur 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 dur. Oyun sesini kısmı. Şimdi biz bir B'ye girmeyeceğiz. Şaka gireceğiz. Oyunumuz başladı arkadaşlar şimdi. Lan dostum yardım et lan. Lan dost. Lan. Ne yapıyorsun? Topu tut ve kafamı tutma. Tamam, ben kaleyi koyuyorum. Ee, aa, geldim geldim. Oh hayır. Aa. Arkadaşlar birinci golümüzü yedik. Ee, dostum dostum gel gel gel. Ah, tuttum. Hadi kafa attım. Ah. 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 Ah, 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 ah. Onlarla savaş. Aa, hayır. Ah, savaşamam. Savaşacak gücüm yok. Ben maça hazırım. Her zaman. Maça mı hazırsın? Ah, senin maçına. Aa, senin yüzünden yenileceğiz lan. Abi sıkıştım, yardım et bana. Yardım edemem şu an. Git kendi çarına bak. Hadi. Aa, tutamadım. Aa, top gitti, oyun bitti. Aa. Evet, yeni topla karşınızdayız. Aa, dostum ne dostum dost Allah dost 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 dostum yardım et. Aa! Uf, çok kötü. Çok kötü. Aa! Aa, ay bismillah. Aa. Hadi hadi, ne oldu ne oldu ne oldu? Evet, gol gol. Evet, gol gol gol. Eh. Aa, ben taklatmayı öğrendim. İlk defa öğrendim bunu. Hadi. Hadi hadi. Hayır hayır, no no no. Ah. Ah, ah. Ay ay ay. Ah, tut tut tut. Ah. Öf, öf, öf. Ona gitmemiz lazım ona. Ah, tamam. Ah, ah, oy. Ah, tamam dostum, geliyorum. Ah. Ah, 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 sen. Ah. Hayır. Ay. O.
Heh. Hadi hadi bak bas bas. Uçtum. Dostum şu an çok işim var. Sen geç oraya. Hadi, tamam tamam. Ee, ben geçtim. Hadi. Niye benim yanıma geliyorsun? Tamam attım. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır hayır hayır. Böyle bize saldırıyor. Lan hain. Ah. Ah. Lan yenilmememize mi gülüyorsun lan? Pislik. Ah. Arkadaşlar. Allah seni. Allah kafamı tuttum tuttum tuttum. Ya na. Ee, ben bunlara saldıracağım ya bu sefer. Ee, lan lan. Aa, attım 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 attım. Tut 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 tut. Tut. Ya bize izliyor. Top ben de ben. Aa. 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 Ay ay no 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 God. Ee, kaybettik. <laughs> Yapraklar soldu. <laughs> Sonra arkadaşlar şimdi iki P'yi deneyelim. Lan bu çok basit, çok basit, çok basit, çok basit. Sence kimi tutarsınız? Gol atıyoruz. Bam. Aa, atamadık. Aha. Aa, aa top dışarıya gitti. <laughs> Ha. Top dışarıya gitti. Top dışarıya gitti. Top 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 top. Oy. Ah. Oha takla attım. Ah. Koy. Oy. Dang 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 dash. Dang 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 dang. Gol. <laughs> Arkadaşlar bize Ha ha ha. Ha ha tuttum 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 tuttum. Ha. Ha. Oraya. Beni takip et, beni takip et. Ha. Ha. Oh. Tut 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 tut. Ah. Ah. Atıyor. Hayır pislik beni eziyor. Lan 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 lan. Ah. Ah. Hayır kaybettik. Hayır. Atacaklar o golü. Ah. Bize yardım etmeyen yok mu ya? <laughs> Hadi. Ah. Ah, şimdi çok işim geldi ya. Şurayı yapacağım. Allah. Oh. Kan. Ah, tut tut. Kan kan tut. Tutamıyorum abi, beni esir aldılar. Kan. Lan hayır. Ah, gol attık.
Kaan, Kaan. Bu sefer dikkatli oyna. Tamam abi. Ben şunları tutuyorum. Lan tutma saf dirik, tutma tutma. Efe geliyor. Değil. Aa, top geliyormuş. Lan lan.
Bak çiş yaparsan kızarım sana Ediz.
Bu sefer yine pırpırlı oldular ya. İlk başlayan ilk ölür. Bak. Ya onlar ölecek galiba ya. Onların ölmeme şansı var. He. Ha. Lan beni kafa atıyor. Kaan. Kafa atmasın sana, dikkatli ol. Öf. Aa, ikimiz de aynıyız. Ne yapıyorsun kanki? Lan Kaan. Nereden? Neredesin? Lan benim. Lan benim. Hanginiz? Aynı konuşuyorsunuz, aynı tiplisiniz. Aa, benim benim. Ah. Adının üstüne bakarsan görürsün beni. Hadi. Kaan gel. At. At attım. Attım attım. Bunlar oynamayı bilmiyor ki ya. Ben atarım onları golü. Oh. Ah. Ucuz yırttım, ucuz yırttım, ucuz yırttım. Ucuz yırttım. Ediz, Ediz. Ediz. Aa, aa, aa.
Ben ona bakıyorum.
Evet, şimdi Ediz, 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 Ediz. Sen arkadaş. Ah, Kaan, Kaan. Dikkatli ol. Lan. Lan bu tip çek çelik çelik. Of, bir gol attık mı kazanıyoruz. Ama onlar şu an bizi geç geçecekler sanırım. Ay biz böyle anlaşırız. Al. Uy. Ah. Lan sen bana nasıl saldırırsın? Bana nasıl cesaret edersin? Pislik. Ah. Ah. Ha. Ah. Tut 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 tut. Ah. Hayır. Ah. Victory kazandık arkadaşlar ve bu videodan da bu kadardı. Sonra tu, bir, bir sonraki videoda Türk tableti gösteririm. Çok iyi bir oyundur. Lan kaçmayın sakın. Siz de yükleyebilirsiniz ha. Hadi neyse görüşürüz. Ne diyoruz? Bay bay. Dur Kaan, Kaan ve Efe'ye sorayım. Kaan, Efe. Efendim. Hadi şimdi siz de bay bay deyin ve kapatıyoruz videoyu. Bay bay. Efe, Hakan. Ay Efe diyor pardon. Ediz, Hakan. Hı?
Hadi bay bay. Bay bay. Görüşürüz.